Isıtma 650 milyar, 150 milyar gübre, 150 milyar.
Tarım ve Orman Bakanlığı'nın Kırsal Kalkınma Yatırımlarını Destekleme Projesi ve Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu tarafından %40 ile 70 arasında hibelerle, değişen hibelerle çeşitli tarım ürünlerini, tarımsal ürünleri işleyen, paketleyen, depolayan tesislere destek sağlanmaktadır. Burada kırsal kalkınma yatırımlarının amacı kırsal kesimde yaşayan insanların orada istihdam edilmesini sağlamak, oradaki sosyal refahı yükseltmek, gelirlerini arttırmak, elde edilen ürünlerin katma değerini arttırmak suretiyle daha yüksek yaşam standartlarına kavuşturmak amacıyla uygulanan bir projedir. Bu proje oldukça başarılı bir şekilde devam etmektedir. Burada yaptığımız çalışmalarda ekonomik yatırımların her türlü meyve, sebze, et ürünleri, süt ürünleri işleyen tesisler, hububat, bakliyat eleme, paketleme tesisleri ve buna benzer çelik silolar, seralar, soğuk hava depoları gibi organik gübre paketleme tesislerine kadar yem fabrikalarının modernizasyonuna, diğer bütün un fabrikalarının ve makarna fabrikaları gibi birçok şeyin teknoloji yönü kapasite artırma projeleri dahil olmak üzere kırsal kalkınma projeleri uygulanmaktadır. İl Müdürlüğümüz tarafından bugüne kadar 2006 yılında başlayan bu proje bugüne kadar 169 tesis tamamlanmıştır. Ve bunun karşılığında da 62,5 milyon TL hibe ödemesi sağlanmıştır. Bu yıl 2020 yılı içerisinde 28 projemizin de yapımı için çalışmalarımız sürmektedir. Toplam 54 milyon lira proje bedeli olan bu 28 tesisin de bittiğinde 27 milyon TL hibe karşılıksız ödemek suretiyle yine Diyarbakır'a çeşitli sanayi Tesisleri, çiftçinin üretmiş olduğu ürünleri işleyen tesisleri kazandırmış olacağız. Aynı şekilde Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumumuz tarafından da geçmiş dönemlerde 2008 yılından bu yana 153 tesis tamamlandı. Ayrıca 143 tane tesisin de tamamlamak üzere olduğunu düşündüğümüz zaman ödenen hibe miktarları hem kırsal kalkınma yatırımlarından ödenen hem TKDK tarafından ödenen genç çiftçi projeleri dahil olmak üzere 620 tesis bitmiş olacak ve 308 milyon TL hibe desteği ödenmek suretiyle Diyarbakır üreticisine çok büyük bir imkanlar sağlamış oldu. Ve bu sayede kırsal alanda yetişen ürünlerin yerinde işlenmesi, yerinde değerlendirilmesi, istihdamın arttırılması ve burada elde edilen ürünlerden elde edilen gelirin katma değeri arttırmak suretiyle daha fazla gelir elde etmesine dönüştürme imkanına kavuşmuş oldu. Bu çalışmalarımız aralıksız devam etmektedir. İnşallah bu sene sonuna kadar da 28 tesisini daha bitirerek üreticilerimizin hizmetine sunulacaktır. Hububatta çok büyük önemi olan süne zararlısına karşı etkin bir mücadele gerçekleştirdik ve binde 7'lere kadar emgi oranlarını düşürmek suretiyle çok güzel bir çalışma neticesinde iyi sonuçlar aldık. Ve bu yıl hububatta da hem kalite iyi oldu hem de birim alandan elde edilen verim ortalamalar 500 kilo civarında, ortalama kıraç şartları 500 kilogram civarında yerine göre değişmekle beraber verimler alındı. Oldukça iyiydi. Türkiye'de biliyorsunuz kırmızı mercimek üretiminde ilk sırada yer almaktayız. Mercimek tarımımız da bu yıl oldukça iyiydi. Verimler de iyi. Özellikle kalite yönüyle de oldukça iyi durumda ve oluşan fiyatlar da çiftçilerimizi memnun edecek düzeyde gerçekleşti. Ayrıca şu anda sezonu devam eden pamuk ve mısır için de oldukça iyi bir gelişme periyodu var.